Kritiğe geçmeden önce başvuru adreslerimizi hatırlatmak istiyorum. www.kanald.com.tr'den. WhatsApp hattımız 0539 570 3707'den bize ulaşabilir. Her gün bir çeyrek altın, cuma günü 10 altın bilezik kazanabilirsiniz. Sadece evliler için değil, nişanlı ve sözlü de olabilir. Tıpkı Beyza Nur ve Seren'de olduğu gibi. Seren bu arada tek taşını takmış. Her şey yoluna girdi inşallah maşallah. Akşam dediklerim yapıldı mı? Kahveler içildi mi? Dün ne dedim?
Askıda kaldı aslında benim durumum. Şu an daha vahim bir durum var.
İçilmiş ama sonu pek iyi olmamış, haber aldım şu an.
Evet, daha vahim durumlarımız var.
Hadi bir izleyelim neler olmuş.
Bu yine böyle bir duygu karmaşası içerisinde.
O dört mevsim gibidir onun kadın.
Eşim gidiyormuş Azerbaycan'a.
Ne var bunda?
Ne olmuş, gidebilir. Ne için gidiyor?
Nasıl ya?
Ne için gidiyor? İş için falan mı?
İş yeri açacakmış. Şube açacakmış.
Orada.
Evet.
Seni götürmüyor mu?
Beni götürmüyor.
Ah!
Ama belki bir ön çalışma yapacak, bir bakacak.
Tamam da beni götürmeyecek.
Ama sebep ne? Neden seni götürmemeni?
Bilmiyorum. Çok daha konuşamadım.
Emekli bir öğretmensin.
Bastım engeli bilmiyorum.
Bana da bunu söylemişti aylar öncesinde ama dedi ki bana sen yine annene söyleme, annenin dırdırını çekmeyeyim dedi.
Ya ne diyorsun?
Duysun, çıldırsın, ben de keyifle izleyeyim. O yüzden mi söylemedin?
Hayır hayır, bunu benim kayınpederim aylar öncesinde söylemişti.
Ona bozuldu. O yüzden yüzü gülmüyor kadının.
Böyle dinliyor resmen bu şekilde, bu yüz mimiklerinle restoranda rezil olduk zaten. Böyle yapıyor resmen. Bir başladı. Bizi buradan hemen götür. Sen götürme. Taksi çağırın, taksi çağırın.
İnanmıyorum.
Kadının bak ruh halini bozmuş ya.
İşlerini halleder, gelir o arada belki.
Ne gelir be? Giden gelir mi? Kalır orada.
Sus sus, ne yapıyorsun ya?
Senin şu negatif elektriğinden kaçıyordu. Kızım senden negatif elektrik var vallahi bak.
Allah kadını bunalıma.
Allah Allah.
Doğruyu söylüyorum ben.
Ay şimdi Seren, bir dakika, siz barıştınız, her şey tamam da.
Duruşuna ağlayabilirim yani.
Şimdi canım benim Olcay Hanım'a mı döndü iş? Sen ağlıyor musun ya?
Ben de ağlayacağım çünkü çok üzülmüş. Ama dünkü tepkileri böyle değildi.
Bir Seren, Olcay Hanım'ı dinleyelim mi bir tanem ya?
Tabii.
Sen nasıl kayınpederine bir olabilirsin ya?
Bana bak, dediğim gibi aylar öncesinde söyledi.
Bak burada şimdi öğreniyorum aylar öncesinden olduğunu.
Tamam, siz konuşun sonra ben konuşayım.
Dün bunu söylemediniz ki.
Tamam.
Birkaç ay öncesi ifadesi. Ben bunun böyle olduğunu dün akşam anlamadım. Birkaç gündür bilinen bir olay zannediyorum. Bakın tekrar bir şok daha yaşıyorum. Şu an sesim kısıldı sinirimden ve üzüntümden.
Daha önce biliyordun sen bu durumu.
Daha önce de böyle bir şey oldu, biz yaşadık. Sen şahitsin, avukatı sen tuttun.
O yüzden zaten
Ay ne avukatı ne...
Adana'da şube açılacaktı. Adana'ya gidilecekti.
Ben yine kabul etmedim. Yine Süleyman bildiğini okudu. Ben gidiyorum, orada kalacağım. Şuna bakmam lazım, araştırma yapmam lazım, piyasaya bakmam lazım. Sizi götüremem, siz buradasınız dedi. Biz birbirimize girdik. Adliyelerden geri döndük.
Ne diyorsunuz? Yalnız Olcay Hanımcığım bakın.
Bunu da Seren çok iyi bilen bir insan.
Aa, niye adliye?
Seren'in avukatına gönderdim ben işi verdim.
Evet doğru, ben de bu yüzden söylemedim.
Bana avukat buldun, avukat tuttuk birlikte.
Evet.
Adliye
Ayrılacak mıydın?
Ay Allah korusun.
kapılarında oradan oraya, oradan oraya beraber gezmedik mi kızım?
Evet tamam gezdik ama işte ben...
Bu ne şimdi?
Ama şimdi bak var olmamış bir şey. Askıda kalmış bir durumu ben söylesem yine açacaktın dava. Yanlış mıyım Aslı Hanımcığım?
Ya öyle pat diye dava açılır mı ya? Yani adam sanki temelli mobilyalarını, eşyalarını, odasını topladı gitti. İş amaçlı gidiyor belli ki. Bir gitsin adam, bu ekmek davası hayatım.
Yani.
Gidebilir.
Sen de gider gelirsin, o da gider gelir.
Ama ailesini de götürecek yanında.
Efendim?
Ailesi de gelecek.
Sonra gidersiniz.
Ben de geleceğim.
Bak tabii ki Olcay Hanımcığım, siz şu an halihazırda çalışıyor musunuz?
Olmaz aslanım. Şöyle bir senedir vardı.
Hani sizin işiniz var ise siz de işinizi bırakıp gidemezsiniz ki.
Emekli oldum. Bir senedir çalışmıyorum.
Ha bir yıldır çalışmıyorsunuz.
Evet.
Belki adamcağız Süleyman Bey gidecek, orayı bir kolaçan edecek.
Ben de öyle dedim.
Orada işini oturtturunca da düzen yuvasını sizi de getirecek. Düzenini bozmuyor adam. Yani biraz iyi niyetli bir konuşarak ilerlesenize, bu kadar kendinizi yormuş, bu kadar üzmüşsünüz. Siz de maşallahınız var, adam gitti gelir mi?
Ama vallahi giden gel.
Reyhan Hanım aşk olsun ya.
Ama giden gelmez.
Nereye gidiyor adam da gelmiyor?
Ay
Ya bak
Daha yeni gelinlik giydi bu
beni...
ama Aslı Hanım bak gerçekten bundan belki de yorulduk.
kadın burada.
Adam kaçma yollarını arıyor, kaçıyor.
Ya yangına körükle gidiyor.
Allah Allah. Hep fitne sokuyorsunuz her şeyin içine Reyhan Hanım.
Senin adın var ya Mikser Reyhan Nokta.
Kız gerçeği söylüyorum.
Miksersin sen.
Bacım gerçeği söylüyorum.
Ortalığı karıştıran insansın sen.
Sen çok kuralcısın bacım.
Evet ben bakar mısın bak.
Kural, kural, kural. Negatif elektrik dağıtıyorsun.
Kıyafetlerime bile yansımış. Kıyafetlerime bak, kıyafetlerime.
Kıyafetle olmuyor kafanın içi.
Kafamda ne var benim?
Negatif yayıyorsun.
Nereden biliyorsun sen ne olduğunu, kafamda ne olduğunu?
Ya her şeyde bir kural. Duruşun bile bir kural. Böyle.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Öyle olmaz.
Reyhan Hanım.
Adam gidiyor.
Reyhan Hanımcığım, bazı insanlar gerçekten dışarıdan göründüğü gibi içleri olmuyor.
İçini bilmem ben.
Bir izin verin.
Yani gelin hanım biliyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Beni sanki dış kapının dış mandalı gibi bir kenara atıyorlar.
Estağfurullah.
Kaç aydır biliyormuş hanımefendi.
O da gücüne gitti şimdi senin.
Kaç aydır artık biliyorsa. Cevap vermiyorsun bana. Put gibi karşımda duruyorsun.
Bak anneciğim nasıl güzel söylüyorsun. Aslında cevapları sen kendin veriyorsun. Diyorsun ki biz bunu yaşadık. Ben yaşadığımda Seren'in avukatını tuttum. Ve beni boşanma evresine kadar geldim. Şimdi bana söylenen birkaç ay öncesinde bana söylenen kelime yüzeysel, ayaküstü. Benim böyle böyle bir işim var kızım. Olursa sana bu alınacak, sana da şu alınacak. Her şeyi pay etti. Ben de dedim ki bundan annenin haberi var mı? Aman dedi söyleme. Çünkü dedi askıda bir durum. Olacak mı olmayacak mı? O gün geldiği zaman ben söylerim dedi. Şimdi bunu söyleyen bir insan, var olan bir iş yoktu o dönem.
Ha şimdi.
Sadece böyle bir söylenti vardı. Şimdi ben buna gelsem söylesem anneme Kıyamet kopacak ev. Bu sefer ne olacak? Mikser olacağım.
Şimdi bunu keşke en başında söyleseydim. Bak düşündüğünün tam tersi oldu. Bu sefer de söylemediğin için sen kötü oldun.
Evet. Söylemen gerek.
Ama bu sefer de babamla olacaktım.
Sen hayır yani tercih yaptın burada.
Hayır yapmadım ama şimdi bak netleşmiş bir durum yoktu.
Annen mi baban mı? Babanı tercih ettin. Bak ben Olcay ablaya o kadar hak veriyorum ve onu o kadar iyi anlıyorum ki yüzümden de anlaşılıyor değil mi ne kadar üzüldüm. Ama hiçbir şey gizli saklı kalmıyor. Eninde sonunda ortaya çıkıyor ve maalesef ki sonuçlar da bu kadar ağır olabiliyor. Senin yapman gereken gidip en başında böyle bir konuşma olduğunu annene söylemendi.
Bu bir sır değil ama. Sır olsa iki kişinin arasında kalır.
Bu bir sır olmadığı için
Sır değil.
Söylemen gerekiyor.
söyleyecektin zaten.
Ama söyleme demiş kayınpederim.
Bir dakika ben...
Söyleme demiş. Ben nasıl bunu söyleyebilirdim Aslanımcığım? Nasıl gelip var olmayan daha oturmamış. Bana demedi ki 2 gün önce ben gideceğim. O zaman ben uyarırdım. Bak anne sakın tepki verme. Böyle böyle bir durum var. Sen ne yapacaksan şimdiden al yani önlemini.
Ama bak sen kayınvalideni tanıyorsun Seren.
Ama bana aylar öncesinde... Ama bir saniye canım benim bitireyim.
Kayınvalideni tanıyorsun sen bak ne kadar üzülmüş. Önden bir hazırlayabilir.
Bu sefer kayınpederim dese ki o iş olmadı. Sen niye ortalığı karıştırdın? Biz yine niye adliyelerdeyiz dese ne olacak? O daha kötü değil mi Aslanımcığım?
Seren, ben senin konuşmalarından ne anladım biliyor musun?
Ben anlamadım.
Dedi ki kayınbabam aldı beni karşısına. Bak sana şunu alacağım, bunu alacağım. Bence Seren kendine alınacak şeylerin, maddi gelecek olan değerlerin kaybetmemek için kayınvalidesine söylememiş. Bence çünkü anlatırken bile diyor ki sana şunu alacağım dedi, bunu alacağım dedi.
Evlilik evresinde.
Ben nasıl onun sırrını ona vereyim? Burada ben yine maddi bir çıkar gözetiyorum.
Bir çıkar gör.
Ve ayrıca kayınbabanla kayınvalidenin arasındaki bu mevzu senin ne haddine, sana ne düşüyor ki burada?
Sen hep bir açık ara. Konuşmak için lütfen burada konuşma.
Orada diyecektin ki bir dakika.
Burada sen şov yapma.
Orada diyecektin ki kayınbabana ben kayınvalidemle çok yakınım. Benim için öncelik o. Kusura bakma sen bana bunu sır olarak anlattın. Ama ben bunu kayınvalidemden gizleyemem. O yüzden söyleyeceğim. Senin de haberin olsun diyecektin. O söylediğin anda gelecektin Olcay Hanım'a söyleyecektin.
Beni karşısına almadı. Ayak üzeri, ayak üstü söylediğinden bahsettim ben. Alıp böyle biz bir oturup da bir konferans yapmadık. Bir toplantı da yapmadık babamla.
Olcay Hanımcığım izninizle ben bir şey söyleyeceğim ve diğer konumuza geçeceğim. Şöyle bir durum var. Olcay Hanım herkes yani malumunuz iş hayatı, ekmek parası. Tabii ki gitmek zorunda kalabilir. Ve bu adam gidecek, gelecek, sen gider gelirsin. Abartmayalım ya. Yapmayalım. Gerekiyorsa ben Süleyman Bey'le de konuşmak istiyorum. Bari damadı bağlayamıyoruz, Süleyman Bey'i bağlayalım. <laughs> Çünkü ben Olcay Hanım biz de burada emanetsiniz. Nihayetinde Bursa'dan geliyorsunuz ve ben sizin yüzünüzü asık görmek istemiyorum. Yazık, günah. Benim kadınlarım hep gülümsesin ve diğer konumuza geçmek istiyorum.
Evet.
Reyhan Hanımcığım, kayınvalideler odasında yine <laughs> bomba gibi düşen bir açıklama yapmışsınız.
Gerçekler.
Ne dedi yine?
Vallahi ben hep gerçekleri.
Gelinler buna ne tepki verecek? Çok iyi dinleyin, çok iyi izleyin. Ne demişsiniz? Bakalım gelinler Ne diyecek?
Gerçek.
Hadi.
Bir akıllı gelin kaynanasını avucunun içinde tutar, pohpohlar.
Aa,
Sevmese bile seviyormuş gibi gözükür.
gerçek sevgi istemiyor musun?
Hayır, ben şimdi gerçek sevgi de istemiyorum. Aa. Beni oğlumun yanında el bebek, gül bebek, gözünü gözümde ayırmayacak. Anneciğim başka bir şey ister misin?
Sahte olsun yani. Sevgisi de yapmacık o.
Koca ona.
Sahte sevgi göstersin, mış mış gibi yapsın.
Evet. Evet. Hiçbir gelin kaynanasını gerçekten sevmez.
Senin gelinin seni sevmiyor.
Sevmez. Senin gelinin de gerçek sevmez. Benim gelinim de gerçek sevmez.
Benim gelinlerim beni seviyorlar.
Ama nasıl mecburiyetten severler.
Ben seviyorum, ölüyorum. Bu hiçbir gelinde yok.
Nermin Hanımcığım, istisnalar kaideyi bozmaz.
Hayır. Ya ben gelinimden de beklemiyorum.
Nurtenciğim, bir kere Aysun da seni sevmiyor.
Aa, hayır.
Sadece numara yapıyor. Gerçekten aranızda bir kere sevgi yok.
Benim gelinim beni seviyor.
He.
Ben onu gözünden anlarım.
Kesinlikle doğru.
Olcaycığım, ben sana gerçeği söyleyeyim. Zaten Seren seni hiç sevmiyor. Paran olmasa o sana Olcay anne bile demez.
Ezgi seni seviyor mu?
Gelinlerin %99'u sevmiyor.
Ezgi seni seviyor mu?
Sevmiyordur.
Bir kere daha şok.
Ay gerçekten buna inanıyor musunuz ya?
Hayret ya.
Ben inanıyorum.
Bu nasıl bir cümle?
Ben hayatta boş konuşmam.
Hiçbir gelin kayınvalidesini gerçekten sevmez.
Gerçekten sevmez. Annesi onlar da sevmez.
Kayınvalideler gerçekten seviyor mu? Aa!
Gerçekten ben hiç içten, candan, yürekten, kızı gibi, evladı gibi asla sevmez.
Ezgi duy bunları, sen onu sevmiyorsun.
Onun lafı ona batar, onun lafı ona batar. Tarih bunu yazmış. Ben mi yazdım bunu? Olmaz. Ha, saygı duyar. Her şey olur. Ben mesela gerçekten bak Ezgi de bilir. Ben 45 yılımı kaynanama, kaynatama vermişim.
Demek sen de sevmiyordun.
Bakmışım, büyütmüşüm. Bak şimdi dinle.
Kaynatanı hala bakıyorsun, sevmiyorsun.
Babam kadar sevemem tabii ki. Benim babam bambaşka bir yeri var.
Ya baba anne deme. O başka bir şey.
Benim yüreğimde, kalbimde, hayatımda, ömrümde.
Herhalde. Herkesin sevgisinin yeri ayrı.
Ayrı.
Ama saygıda hiç kusur etmem. Kocamın hatırı için baba da dedim, ayağını da yıkadım, kafasını da yıkadım, saçını da taradım, şapkasını söküldüyse diktim, söküğünü diktim. Bir gün saygısızlık yapmadım, hizmet ettim.
Peki neden gerçek sevgi yok diyorsunuz?
Ama bu aşırı sevgi demek değildir. Yok ki, hiçbir zaman olmaz.
Ha bir de demişsin ki Seren de Olcay seni sevmiyor.
Aysun beni
Sevmez tabii.
Aysun Nurten'i sevmiyor.
sevmiyor.
Kim gerçek yok.
Size bir şey dememiş Allah'tan.
Yok.
Allah'tan.
Aman onu saymıyorum, o zaten çocuk, öğrenci olmayacak.
Hayret.
Duaya niye amin diyeyim ya?
Reyhan Hanım bir şey söyleyeceğim.
Amin diyemem.
Kaynana sizin gibi olursa hiçbir gelin sevmez ama Nurten Hanım gibi, Olcay Hanım gibi, benim Nermin halam gibi
Aldın mı cevabı?
Ya.
olursa sevilir.
Asıl benim gibi olursa sevsinler.
Sizin gibi kaynana sevilir.
Doğru söylüyor. Ben buna masala hayatı anlatıyorum. Kızım bak.
Kaynanadan geçer evliliğin yolu diyorum. Sen beni el üstünde tutarsan, bana yaranmaya çalışırsan o oğlumun da hoşuna gider.
Kendini de araya sokması olmaz. Ya sana niye yaransın?
Her erkeğin hoşuna gider.
Ama şurada bence yanılıyorsun.
Yemin ederim bak sizin var ya bak eşiniz Savaş Bey'in bilene.
Evet.
Siz onun annesine çok çok iyi davranın. Onun yanında pohpohlayın. Anneciğim ne istiyorsun?
Ama yalan olarak değil.
Kahve mi yapayım, çay mı yapayım?
Dur. Taktik veriyor
Ay ben böyle şeyleri hiç
Çikolata mı yanına
şimdi.
sevmem.
koyayım, tatlı mı koyayım dersen.
Evet.
Savaş Bey var ya böyle kabardıkça kabarır, göğsü kabar.
Sebep?
Seni daha çok sever.
Ne alaka?
Bayılır sana.
Hiç alakası Taktik veriyor valla.
Bayılıyorsa yemin ederim bir kere daha bayılır.
Hemen Ezgi'ye soralım.
Eşine sor onu sen.
Ya çok böyle yanlış düşünceler bence. Belli başlı kalıplaşmış şeyleri var kayınvalidemin. Onu diretiyor ve öyle olmasını istiyor.
Aa.
Şimdi benim eşim beni sevecekse, bana saygı duyacaksa yolu senden mi geçmesi lazım?
Tabii geçici.
Ya ben seni seviyorum, sana saygı duyuyorum.
Anne.
Çatıştığımız çok noktalar da oluyor. Ama ne diyorum? Eşimin annesidir diyorum, saygı duyuyorum, büyütmüyorum.
Tamam.
Kalkıp da seni pof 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 yapınca Ufuk beni daha mı çok sevmiş
Yalandan yalan.
Daha çok.
oluyor? Ne alakası var?
Gerçekte beni sevdiğini düşünmüyorum. Beni sevmez diyor.
Ben de onu sevmem diyor.
Yanlış düşünüyor. Ben ne kadar zıt da olsa, anlaşamasak da ben seviyorum kayınvalidemi.
Yok. Hiçbir gelin sevemez.
Bak seviyor seni.
Ya tamam hiçbir gelin candan, yürekten sevmez.
Demek ki o beni gerçekten sevmiyormuş.
Reyhan Hanım bak. Reyhan Hanım aslında şunu demek istiyorsun.
Hı.
Reyhan Hanım diyor ki çok sevgi gerekmiyor ama saygı olması
Evet, bir kaynana olarak.
Saygı zaten belli başlı olmaz
gerekiyor.
Yok yok, sevsin diyor.
sonuna kadar.
Aslı Hanım.
Ama sevgiyi de diyorsun ki muş gibi yapın. Ay, o da fake olmuyor mu ya?
Ya sevmeseniz bile diyorum. Mesela örneğin bak bir sürü ben öyle...
Bak sevmeyin ama saygı duyunu anlayabilirim.
Hayır diyor ki benim yüzüme gülsün.
Ama seviyormuş gibi gözükmek, kandırmak ya.
Hayır kandırmak da değil.
Benim yüzüme gülsün. Benimle güzel güzel geçinsin, pof poflasın. Her şeyi yüzüme karşı güzel güzel yapsın.
Yapıyor mu Ezgi?
Arkamdan ne söylerse söylesin umurumda değil diyor.
Bak şimdi.
Bu bana çok ters geliyor.
Hayır hayır öyle değil. Arkamda konuşulma değil. Mesela örneğin tatlı dil yılanı deliğinden çıkar.
Evet. Dinden çıkarır.
O anlamda diyorum.
Tamam. Doğru.
Güzel. Mesela şunu taktım ya şurama.
Evet.
Demeyebilir. Mesela içine kapanıksa onu demez. Ben de anlamam, algılamam, bir şey demem, umursamam.
Ha. Tamam.
Ama desek ay anneciğim ne kadar da yakıştı.
Hep övecekler seni.
Nasıl da yakıştırdın onu sen? Ne güzel yaptın onu sen.
Baba.
Bu yamanmak değildir. Onu
Yaranmak.
Bu yaranmaktır, bu seni pohpohlamaktır.
bak bu pohpohlanmak der. Ama bak bu ne yapar biliyor
Evet.
Çünkü güzel olmamış.
musun? İletişimi kurar ikisinin beraber. Daha sıkı sıkı, sıkı sıkı olur.
Niye bizim iletişimimiz yok mu?
Daha güzel olur.
Bizim iletişimimiz yok mu seninle?
Bununla alakası yok bak şimdi demezsen ben de konuşmam sen de konuşmazsın. Ha o kaynana mı kaynanayım gelin mi gelinsin.
Ne diyor biliyor musunuz
Orada kalırsın.
Şunu demek istiyor.
Aslanım?
Mesela geldi kayınvaliden böyle yaptı sana. Ay bu elbise ne güzel olmuş kızım sana.
Evet.
Bak kilo da vermişsin, çok yakışmış yavrum.
Evet.
Ne oldun? İyi hissettin.
İyi hissettim.
Evet.
Diyor ki iyi hissettir.
Pozitif elektriktir.
Aslanım ayakkabılarını ben aldım. Ayakları rahat etsin diye.
Onunla alakası yok.
Bak aferin, düşünmüş almış.
Seviyorum mesela, düşündüm aldım.
Alır. Tamam bak alır, almayı alır.
Ama bunu yaparken yalakalık mı? Ben aldım ayakkabısını.
Yalakalık değil. Bak ben demin ne dedim?
Mı yapayım?
Yalakalık değil, pohpohlanmak.
Sen ne diyorsun Aysun?
Daha kibarcasını söylüyorsun sen.
Yok pohpohlanmak o kaba.
Nasıl yani?
Hayır yalakalık yapmak çok kaba. Benim kitabımda yazmaz. Ama pohpohlanmak el üstünde tutulmak.
Ama senin söylediğin gibi davranırsa
Aysun, senin kayınvalideni sevmediğini düşünüyor şimdi.
Hiçbir kimse sevmiyor.
Nasıl buna sebep verdin acaba? Ne yaptın? Ne oldu? Böyle düşünüyor Reyhan Hanım.
Reyhan teyzenin böyle bir şeyi mantıklı yorumladığını ben asla düşünmüyorum. Sen bir kere kendine göre konuşuyorsun.
Yok. Bütün kaynanalar adına konuştum ben.
Eğer bizi...
Benim adıma sakın, sakın.
Ha işte hani bak şöyle ya, bazı istisnalar kaideyi bozar ya da bozmaz, böyle cümlelerimiz, kelimelerimiz var ya hani.
Benim adıma sakın.
Evet.
Bak biz çok farklı bir ikiliyiz. Biz hem arkadaşız, hem dostuz, sırdaşız.
Evet.
Anne kızız her şeyden önce.
Gerçekten çok iyi anlaşıyorlar.
Biz gelin kayınvalide gibi değiliz.
Mesela Aysun'un yüzü düşsün. Nurten teyze hemen diyor ki Aysun neden yüzün düşsün?
Ama ne zaman diyor?
Benim yüzüm düşsün fark etmez.
Ama ne zaman diyor? Az puan verince.
Kendiyle alakalı.
Ne yapıyor kendiyle mi?
Kendiyle alakalı ya, böyle görmüyor.
Az puan verince.
Niye görmüyorsun bu kızı? Hep kendin odaklısın.
Evet.
Hayır.
Önce ben, ben, ben.
Ben şimdi nasıl biliyor musun? Kendime çok özgüvenim var. Özgüvenle doğmuşum.
Tamam anladık, o belli.
Bu dünyaya özgüvenle gelmişim.
Tamam, çok güzel.
Bir veriyor muyum? Hiç pişman olmuyorum. 5 mi veriyorum?
Puandan konuşmayalım da aslanım.
Normal. Ama o bir puan verince üzülüyor. Bu ağlıyor, o da yüzüm mü
Senin çok keskin çizgilerin var.
Puandan konuşmayalım.
düştü aman diyor.
Ben de biraz.
Aman aman yüzüm.
Bir dakika, tek tek.
Heh, aman.
Puana nasıl geldik?
Şimdi böyle konuşarak aslında özgüven eksikliğin var.
Evet. O.
Ben de.
Evet.
Dur bir anlatsın.
Birilerinin bir dinler anlatırım.
Sen bunu seyirciye anlat, şu kameraya anlat.
İstediğin yere anlatırım.
Ha, anlat anlat.
Evet.
Zaten her kamera alıyor beni.
Hı.
Bir insan eğer kendinden eminse, kişiliği, karakteri oturmuşsa, hani yanlış anlama bunu şey yaparak söylemiyorum. Hiç ne pofpoflanmaya ne övülmeye ihtiyaç duymaz.
Her kadın pohpohlanmak ister.
Bir ikincisi, bu senin kuralların, katı kuralların, ben, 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 bencilliğin olmaz. Ben gelinlerimin beni sevdiğini düşünüyorum. Zaten o samimiyetsizliği alırsam beni biliyorlar.
Hiçbir gelin sevmez.
Bana mış mış gibi arkadaşlarım bile bilir. Bana samimi gelmeyen bir insana ben karşılık veremem. Ben önce o samimiyeti alacağım. Benim gelinimle birbirimizi sevip sevmediğimi milyonlar da gözümüzden anlar. Sizi de anlar, sizi de anlar, sizi de anlar. O yüzden kendi adına konuş.
Zaten tanıyor.
Sen gelinini belli ki sevmiyorsun. Ezgi seni seviyor.
Tüm kaynanalar adına genel olarak konuştum.
Hiç genelleme yapma.
%99 dedim içeride de.
Genelleme yapma.
Ben yalan söyleyemem, doğruyu söylüyorum.
Sen bence kendine biraz güven. Özgüvenini yükselt.
Özgüvenim tavan.
Başkalarından övülmeyi
Daha ne kadar güvenecek
Evet.
bekleme.
<clears throat> Şimdi Nurten
bence.
Gerek yok.
Hanımcığım bir dakika. Yani sen ve Aysun'un dışında Olcay Hanım ve Seren'e çok daha ağır konuştu.
Herkes. Evet.
Yani bu çok daha ağır konuşmuşsun ya.
Olmaz.
Bence onlar da birbirini sevmiyor.
Ya vallahi hakikaten yani size paranız, pulunuz, malınız, mülkünüz olmasa Seren, Reyhan Hanım'ın dediği gibi size Olcay anne demez miydi?
Demezdi.
Aa! Kız bravo, alkışlıyorum seni.
Evet demezdi Aslı Hanım.
Aynı fikirde misiniz?
Aynı fikirdeyim. Burada Reyhan Hanım'a katılıyorum.
Aa, sizin gibi okumuş bir kadın.
Okumuşlar, ne alakası var hayatın
Okumuşla ne alakası var bu durumun?
Gayet bilgili, kültürlü.
gerçeğini görmenin?
Hani siz 20.
Hayat okulunu okumuşuz biz.
yüzyılda kalmışsınız ya, o daha bu yüzyılı biliyor.
Ben senin var ya öyle dikenli yollarda geçmişim ki hayat okulu okumuşum kızım. Tecrübe konuşuyor. Yalan yanlış söylemiyorum. %90'ı sevmiyor, saygı duyuyor.
Peki Seren'e sormak istiyorum. Seren.
Ben en başta maddiyatın önünde onu çok sevdiğim için ben onun yeğeniyle bir yola çıktım.
Evet.
Burada benim hakkımı yiyorsun. Benden helallik alacaksın buradan çıkışta.
Aa.
Çünkü ben seni sevdiğim için senin yeğeninle ben yemeğe çıkmadım mı yakından tanımak için? Al vicdanla eline koy.
Ama parası vardı
Beni
Seni
Seren.
sevdiğin için arkamdan iş çevir.
sevdiğin için. Evet. Anneciğim bak bu durum çok başka. Dilin kemiği yoktur. Biz insanız. Hata da yapabiliriz. Hatasız kul var mı? Yok. Bir de ben senden yaşça ufağım. Lütfen. Ben seni sevmeseydim bu işe evet der miydim? Bana defalarca görücüler geldi. Kendin de vardın. Kabul ettin mi?
Seren.
Hayır. Lütfen oturun.
Parası olmasa o yemeğe çıkar mı?
Bak parası ayrı mesele ama beni sevmiyor diyor. Anlatabiliyor muyum? Bak sevgi başka, maddiyat başka. O bir araç.
Anne demezdi diyor.
Para bir araç.
Evet Olcay Hanım, söz sizde.
Annen kadar sever miydin?
Ya o tabii ki olmaz.
Diyor.
Bunu sakın bana sen sorma. Benim annemle ne kadar zıtlaştığımızı, birbirimizi sevip ben daha sana bu harici sana ben bir tane 8 senedir saygısızlık yapmadım. Annemle ama daha çok çatışırım, bunu biliyorsun. Sakın beni annenle seni tefeye koymamı bekleme. Burada hata yaparsın lütfen.
Yani anlayamadım.
Gerçekten mikser.
Annemle aynı kefeye koymamı bekleme derken anneyle sorunların mı var?
Biz annemle, yo hayır biz annemle mesela şey gibi böyle anne kızız ama çok annemle atışırız.
Olur ya.
Ama ben ona çok atışırız.
Çünkü nazın ona geçer. Onun da nazı sana geçer.
Ha, çok atışırız biz ama çok severim annemi. Ama seni çok seviyorum.
Beni?
Sen annemle aynı teraziye girme. Lütfen. Benim annem bana ayda yılda bir gelir. Benim annem hayvanlara karşı alerjisi var. Koa hastası benim annem.
Anladım.
Biz annemin deterjan, parfüm, hiçbir şey, kolonya dahi kullanamıyoruz. O yüzden ben annemi çok göremiyorum. Biliyorsun evinde de hayvanım var. Ben seninle daha çok vakit geçiriyorum.
Şimdi Serencim,
Bak kızarıyorum, üzülüyorum, sinirleniyorum.
şimdi bak Seren tabii ki seni çok seviyor. Dedin ki Olcay Hanım dedi Seren çok seviyorum seni lütfen dedi. Ben annemi 40 yılda bir görüyorum ama seni her gün görüyorum. Ve çok şey paylaşıyoruz ve seni çok seviyorum dedi.
Her dakika çıkıyorum evine, her gün çıkıyorum. Gece 12, 1 çıkıyorum, sana yapma.
Buradan sosyal medyadaki takipçilerimize de soralım.
Soralım.
Lütfen siz de yazın bize. Hiçbir gelin gerçekten kayınvalidesini gerçek anlamda sevmez mi? Diyorum ve Olcay Hanım'la son tadıma geçiyorum.